Sevgili hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yine bir matematik dersinde birlikteyiz sayın yönetmenim.
Evet sevgili arkadaşlarımızla bugün yine süslü ifadelerde miyiz?
Evet, yine süslü ifadelerdeyiz yönetmenimizin deyimiyle. Üslü ifadelerle ilgili bir ders öncesinde temel kuralları öğrenmiştik. Bu dersimizde de bu temel kurallarla ilgili soru çözümleri yapacağız. Yeni nesil sorular nasıl çözülür, bunlar üzerine biraz zamanımız kalırsa bakacağız. Bugün güzel bir ders olacağını düşünüyorum.
Hocam yeni nesil sorulardan ben biraz korkuyorum. Ben onlara Z kuşağı soruları diyorum.
Evet.
Çok karışık gibi görünüyor ama çözdüğünüz zaman anlıyorum ki aslında o kadar karışık sorular değil.
Evet, yani bütün öğrencilerimizin yeni nesil adı altındaki bütün sorulara karşı biraz ön yargıları var gerçekten de, aynı sizin de olduğu gibi. Ama zaten biz bu dersleri biraz da o yüzden yapıyoruz yönetmenim, siz de biliyorsunuz. Öğrencilerimizin bu soruları nasıl çözeceklerini onlara biraz da olsa yardımcı olmayı amaçlıyoruz. Belli tarzımız var, parçalara bölüyoruz. Bugün de yapacağız mesela aynı şeyi. Böldüğümüz parçalardaki bilgileri kullanarak, ki bunun üzerine çok durduk sizinle, o bilgileri kullanarak işlemler yapıyoruz. Sezdiğimiz, gördüğümüz, anladığımız işlemleri yapıyoruz. En sonunda sonuca varıyoruz ve işte o bulduğumuz sonuç zaten seçeneklerde oluyor. <laughs>
Soru cümlelerinin içerisinde gizli virgüller var.
Evet.
O gizli virgülleri bulabilmek lazım.
Evet. O da biraz yönetmenim çok soru çözdükçe oturan bir şey. Yani hani öğrencilerimizin yılmadan soru çözmeye devam etmeleri gerekiyor. Ya ben bunu yapacağım, ben bunu yeneceğim <laughs> demeleri gerekiyor. Anlayacağım. Çünkü matematik biraz da bence inatlaşma işi. Yani yapabileceğine inanma işi. Yani olumlu tutum geliştirmeleri lazım. Ben bunu yapabilirim. Çünkü yapabilirler gerçekten. Her biri yapabilecek potansiyele sahipler. Biz de zaten o yüzden buradayız. Onlara inanıyoruz, onlara çok güveniyoruz, onlara yardımcı olmak istiyoruz.
Özellikle matematik dersi için çok çok önemli bir nokta. Ben yapabilirim demek.
Evet, evet. Bence de, ben de aynı şeyi düşünüyorum. Ben de küçükken hep yapabileceğime inanırdım ve bence bu inancım sayesinde zaten matematik yapabilir bir insan oldum. Siz inanır mıydınız yönetmenim?
Hocam küçükken hiç inanmazdım.
Gerçekten mi?
Öğrenciyken matematik derslerim çok kötüydü.
<laughs>
Ama üniversite sınavında çok başarılı olmuştum.
Evet, demek o zaman inanmaya başladınız kendinize, değil mi?
Evet. Kendime inandığım ve sonrasında matematikten çok başarılı oldum.
Evet, çok sevindim sizin adınıza. <laughs>
O zaman sorularımız daha mı çok bugün?
Bugün biz zaten yeni nesilde süremize 3 tane falan sığdırabiliyoruz yönetmenim.
Hı.
Soruları çok olmasa da çok nitelikli sorularımız var.
Peki. Hiç zaman kaybetmeyelim. Başlayalım dersimiz hocam.
Tamam, hadi başlayalım.
Evet, şimdi ilk örneğimizle başlayalım. Burada üslü ifadelerin yazılı olduğu ok ve kalkanlar verilmiş. Değer açısından denk olan ok ve kalkanları bizden birbirleriyle eşleştirmemizi istiyorlar. Bir ders öncesinde zaten bunun üzerine konuşmuştuk. Demiştik ki, hatta yönetmenimizle birlikte size bir öneride bulunmuştuk. Tam sayıların kuvvetlerini lütfen hani belli başlılarını bir kağıda yazın, onu görünebilir bir yere asın. Her gün görmeniz bunları öğrenmeniz açısından size katkı sağlayacak demiştik. Burada da üssün üssü kuralıyla ilgili bir soru bu da, eşleştirme sorusu. Hadi gelin birlikte yapalım. 8, 2'nin 3. kuvvetiydi. O zaman 2'nin 3. kuvvetinin 2. kuvveti oldu bakın bu. Üstün üstünde ne yapıyorduk? Üstleri çarpıyorduk. O zaman 2'nin 6. kuvvetine eşit oldu. Öyleyse bu okumuz hangi kalkana gidecek? Evet, burada 2'nin 6. kuvveti. Buraya geldi. Şimdi 27'nin eksi 3. kuvvetine bakalım. 27 3'ün 3. kuvvetiydi. O zaman 3'ün 3. kuvvetinin eksi 3. kuvveti oldu. Üstün üstünde çarpıyorduk. Bu da 3'ün eksi 9. kuvvetine eşit oldu. O zaman nereye gidiyor? 3'ün eksi 9. kuvveti. Evet, gördük. Rengini değiştirelim. Bu okumuz da buraya geldi. 5'in 6. kuvveti. Bakalım bu tarafta 5'in 6. kuvveti var mı? Şimdi ya 125 üzeri eksi 1 olacak ya da 25 üzeri 3 olacak. Çünkü 125 ve 25'ten başka burada 25'in kuvvetine eşit olan, 5'in kuvvetine eşit olan bir ifade yok. 25'in 3. kuvvetine bakalım. 25 5'in 2. kuvvetiydi. 5'in 2. kuvvetinin 3. kuvveti oldu o zaman. Üstün üstünden 5'in 6. kuvveti oldu. Öyleyse bu okumuz bu kalkana geldi. 4'ün 5. kuvveti 4 2'nin karesiydi. 2'nin karesinin 5. kuvvetinden 2'nin 10. kuvvetine eşit oldu. Öyleyse bu okumuz da buraya geldi. 9'un 4. kuvveti 9 3'ün karesiydi. 3'ün karesinin 4. kuvveti oldu. Üstün üstünde çarptık üstleri, 3'ün 8. kuvveti oldu. Bakalım burada 3'ün 8. kuvveti var mı? Evet var. Öyleyse bu da buraya geldi. Ve son okumuz 25'in eksi 2. kuvveti. 25 5'in karesiydi. 5'in karesinin eksi 2. kuvveti 5'in eksi 4. kuvvetine eşit oldu. Ve son okumuz da buraya gelmiş oldu. Gördüğünüz gibi ok ve kalkanları birbirleriyle eşleştirdik. Üssün üssü kuralını da tekrar etmiş olduk bu örneğimizde.
Hocam İngilizce dersinde son ok kaldığında hep ben cevaplıyorum.
<laughs> Öyle mi? Tamam, bundan sonra da son ok kaldığında size cevaplatayım yönetmenim, olur mu?
Son ok çok kolay oluyor cevaplaması.
<laughs> Ama biz de yönetmenin mutlaka karşısında birden fazla boşta kalan bir şey oluyor.
Oluyor mu?
<laughs> Evet. <laughs> O kadar kolay değil bizde.
O kadar kolay değilmiş evet.
<laughs>
Matematik biraz zor.
Evet.
Şimdi yeni sorumuza bakalım. Yukarıda her kutuda birer üslü ifade bulunmaktadır. Ardışık 3 kutu içinde bulunan üslü ifadelerin çarpımı 8'in ikinci kuvveti ise verilmeyen sarı kutudaki üslü ifadenin değeri aşağıdakilerden hangisidir diyor. Şimdi bu tarz soruları çok seviyorum. Hani belli başlı herkesin sevdiği sorular vardır. Benim de en sevdiğim tarz sorular bu sorular gerçekten. Çünkü biraz böyle mantık yürütme istiyor. Mantığını oturtturduğumuzda da çok kolay oluyor. Öğrencilerimiz şunu tam olarak kafalarında oturtamıyorlar. Esra öğretmenim, ardışık 3 kutu içinde bulunan üslü ifadelerin çarpımı nasıl olabilir? Nasıl hep aynı olabilir? Vallahi aynı olabilir. Peki bunu nasıl ben bu soruda kullanabilirim? Hiçbir şey vermemiş diyor çocuk. Yani hani burayı da vermemiş öğretmenim diyor. Burayı da vermemiş. Hadi burayı verse burayı bulurum. Çünkü üçünün çarpımını biliyorum zaten. Ben bu soruyu nasıl çözeceğim? Eyvah! Yani hani yaklaşımları bu. Bu tarz soruları çözebilmeniz için ben diyorum ki ABC taktiği. ABC taktiği yapalım. Şimdi buraya A harfini verelim. Buraya B harfini verelim. Buraya da C harfini verelim. Bakın ne kadar kolay olacak. O zaman bu 3 kutunun çarpımı A çarpı B çarpı C oldu. Yönetmenim siz harflere bayılırsınız. <laughs>
Ben merakla bekliyorum o harfler nasıl rakama dönüşecek.
Evet, aynen. Şimdi o zaman çarpımları A çarpı B çarpı C oldu. Şimdi ardışık bütün kutulardaki 3 kutunun içinde yazan ifadelerin çarpımı eşitti. O zaman şimdi şuraya bakalım. Bakın yönetmenim çok hoş olacak gerçekten. B çarpı C çarpı E eşit olması için şu sarı kutuya ne gelecek o zaman?
D gelecek.
Ama hani çarpımlarının değerine A çarpı B çarpı C demiştik ya, onu kesinledik. Orayı kilitledik.
O zaman ABC gelecek.
Evet, B var, C var. O zaman buraya A gelecek. Peki devam edelim. Şimdi şuraya bakalım. C var, A var. C çarpı A çarpı. O zaman buraya da B kaldı. Devam ediyorum. A çarpı B çarpı. O zaman pembe kutu aslında C'ymiş. Ve son B çarpı C çarpı. O zaman buraya da ne kaldı? A kaldı. Wow! Var ya, soru bir anda aşırı aydınlandı. Çünkü C'nin 4 üzeri 2'ye eşit olduğunu biz buradan bulduk. B'nin de 2 üzeri eksi 3 eşit olduğunu biz buradan bulduk. Burada gördüğünüz bütün C'ler 4 üzeri 2. Burada gördüğünüz bütün B'ler de 2 üzeri eksi 3 eşit oldu o zaman. Tamam, şimdi hemen bunları o zaman yazalım. C'lerimiz hep 4 üzeri 2 olacak. B'lerimiz 2 üzeri eksi 3 olacak. Bir tek A'larımız kaldı. O zaman A'larımız da zaten bize A'mızı soruyor. Nereden bulabiliriz? Üslü ifadelerin çarpımının değerini biliyoruz. 8'in ikinci kuvveti. Yani A çarpı B çarpı C'nin çarpımı 8 üzeri 2'ye eşit. Şimdi A'yı bilmiyorum.
B'yi biliyorum 2 üzeri eksi 3. C'yi de biliyorum 4 üzeri 2. Bunların üçünün çarpımı 8'in ikinci kuvvetine eşitmiş. Buradan sonrası artık normal çarpma işlemi yapacağız. Hepsini biz iki tabanında eşitleyebiliriz. A kalsın 2 üzeri eksi 3. 4'ü 2'nin ikinci kuvvetinin ikinci kuvveti şeklinde yazalım. 4 2'nin ikinci kuvvetine eşit. Bir de dışında ikinci kuvveti var. Eşittir. 8 2'nin üçüncü kuvvetine eşit. Bir de onun ikinci kuvveti var. Üstün üstünde üstleri çarpıyorduk. A çarpı 2'nin eksi üçüncü kuvveti şurada yapıyoruz üstün üstünü. 2'nin dördüncü kuvvetine eşit. O da 2'nin altıncı kuvvetine eşit oldu. Şimdi şurada çarpma işlemi yapalım. 2'nin eksi üçüncü kuvvetiyle 2'nin dördüncü kuvvetini çarparsak tabanlar aynıysa çarpmada üstler toplanırdı. Eksi 3 ile 4'ü çarptığımızda 2'nin birinci kuvveti oldu ve bunu A ile çarpacakmışız. 2'nin altıncı kuvveti olacakmış. Çarpanlardan birini bulmak için bir çarpma işleminde biz ne işlemi yapardık? Bölme işlemi yapardık. A'yı bulabilmek için 2'nin 6. kuvvetini 2'nin 1. kuvvetine böleceğiz. Ve cevabımızı tabanlar aynıysa üstler çıkarılırdı. 2'nin 5. kuvveti olarak bulmuş olacağız. Yani buradaki bütün A'lar 2'nin 5. kuvvetiymiş.
Sevgili hocam, siz örüntü oluşturdunuz.
Yani aslında ben evet kısmen örüntü oluşturmuş olduk. Ardışık 3 kutu yani içindeki bunun üslü ifadelerin çarpımlarının eşit olabilmesi için zaten yönetmenim örüntü oluşması lazım. Yani sizin de fark ettiğiniz gibi. Yani bu sorudan bu çıkarımda çok rahat bulunmuş olduk. ABC taktiği unutmasın öğrencilerimiz. Bu ABC taktiği hakikaten çok işe yarayacak birçok soruda.
İşin gerçeği kolay bir soruydu.
Evet, kolay bir soruydu ama nasıl yapıldığını biliyorsak.
Ama görüntüye baktığımız zaman sanki çok zor bir şeymiş gibi.
Evet, çünkü çok az bilgi varmış gibi gözüküyordu.
Evet, yani başlayınca çok kolay oldu. Hocam ben şunu anladım. Gerçekten zeki bir insansınız.
Teşekkür ederim. <laughs> İşlemcim iyi yönetmenim, evet.
İşlemciniz gerçekten çok güçlü.
<laughs>
Buyurun yeni bir soruyla işlemcinizi test edelim.
Evet ve öyle bir soru ki hani öğrencilerimizin gözünü korkutmak istemiyorum ama çok adımlı. Görüntüsü zaten anlatıyor değil mi? <laughs> Evet.
Ben şu an görüyorum. Sanki soru değil, başka bir şeymiş gibi.
<laughs> Evet.
Ama çözdüğünüzde eminim ki çok kolay olduğunu anlayacağız.
<laughs> Evet. Şimdi siz de görüyorsunuz. Yeni sorumuz yeni nesil soru. Biraz uzun, biraz çok işlemi olan bir soru. Bilerek bunu koydum hani buraya. Artık çünkü yavaş yavaş işlem yapabiliyoruz. Çarpma, bölmeye hakimiz, üstün üstünü oturttuğumuzu düşünüyorum. Ancak biraz da yeni nesil soruları bunun üzerinde bakalım, hani kullanalım bu bilgilerimizi ve nasıl çözebiliriz? Temel kavramları kullanarak, temel kuralları kullanarak bunların üzerine biraz konuşalım istiyorum. Şimdi başlıyoruz yeni nesil sorumuza. 6 üzeri 10 adet kağıdın yarısı, bakın ifadeye dikkat edin, 18'li.
Diğer yarısı da 24'lü olacak biçimde yukarıdaki gibi gruplandırıyor. Soruyu burada kestim. Bak devam etmeyeceğim soruyu okumaya. Çünkü bana ipucunu verdi. 6 üzeri 10 adet kağıdın yarısını 18'li gruplandırdım. Diğer yarısını 24'lü gruplandırdım. İlk olarak şunu belirlemem lazım. 6 üzeri 10 adet kağıdın yarısı ne ki? Kaç kağıt ediyor ki? Şimdi o zaman yarısını bulmak için ne yapacağız? 6 üzeri 10'u bir 2'ye bölerek başlayalım. Şimdi burada şöyle diyecek öğrencilerimiz. Esra öğretmenim ben bu bölmeyi yapamam. Çünkü 6 2'nin bir kuvveti değil. Üssün üssü şeklinde yazamam. Haklılar.
Hocam bu değil mi? 3 üzeri 10 değil mi?
Yönetmenim 3 üzeri 10 değil ama 3 üzeri 10'u kullanıyoruz. İçinde çarpan olarak var 3 üzeri 10.
Ya 6'yı 2'ye böldüm 3, üstü de 10. O değil mi?
Ha, anladım yönetmenim yaptığınız işlemi. Bunu yapabilmemiz için 2'nin de 10. kuvveti olması lazım.
Tamam, 10'u da 2'ye bölüm 3 üzeri 5 olsun.
<laughs> Ama şöyle yönetmenim, hatırlayın kurallarımızda üslü ifadelerde bölme işlemi yapabilmek için ya üsler aynı olacaktı ya tabanlar aynı olacaktı. Bunun üsleri aynı olsaydı eğer siz 6'yı 2'ye bölebilirdiniz. Bunu ben eminim ki ekran başındaki öğrencilerimizin bazıları da yapabilecektir. Hatta yeni öğrendiğimizde ben de yapıyordum. 6 üzeri 10'u 2'ye böldüğümüzde 3 üzeri 10 değil mi? Ama bu bölmeyi yapabilmemiz için 2'nin de 10. kuvveti olması lazım. Üsler aynıysa tabanları bölebiliyoruz bakın. Üsler aynı değil. Tabanlar da aynı olamıyor çünkü 6 2'nin kuvveti değil.
Yani şöyle olsaydı olurdu. 6 üzeri 10 bölü 2 üzeri 10 eşittir.
Evet, o zaman 3 üzeri 10 cevap.
Aa, tamamdır.
Evet. Üslerin aynı olması lazım muhakkak.
Tamam hocam. Tamamdır.
Peki şimdi ne yapacağız bunu? Mesela yani ben bu bölme işlemini nasıl yapacağım? O zaman farklı bir yöntem kullanacağız. 6'nın 10. kuvvetini bizler çarpanlarına ayıracağız. Çünkü şu bilgimiz var. Üsler aynıysa tabanlar çarpılmıyor muydu? O zaman ben bu 6 üzeri 10'u 2 üzeri 10 çarpı 3 üzeri 10 şeklinde ayıramaz mıyım? Bakın bunun sonucu gene 6 üzeri 10'a eşit. Bölü 2. Bakın şimdi bölmemiz çok kolay oldu. Ne bölünecek burada? 2 üzeri 10 2'ye bölünecek. 2 üzeri 10'u 2 üzeri 1'e böldüğümüzde o zaman kağıtların yarısı 2 üzeri 9 çarpı 3 üzeri 10 adetmiş. Bir de öğrencilerimden ricam var. Yani biz zaten üslü ifadeleri bu yüzden kullanıyoruz. 2 üzeri 9 çarpı 3 üzeri 10 kaç kağıt eder öğretmenim? Bir kağıt eder. Bulabiliriz yani çarparsak da. Niye uğraşalım? Üslü ifadelerin olma amacı zaten bu. Yani hani biraz matematiği toparlamak, biraz matematiğin arkasını toparlamak, sayıları toparlamak için var zaten.
Biraz özetliyor sanki rakamları.
Evet, özetliyor yani. Gerçekten de öyle, sayıları özetliyor. Özet şeklinde değerlerini yazıyor. Bu kadar adet kağıdımız var. Burada da burada da. Şimdi ben bunu ne yapacakmışım? 18'li gruplandıracakmışım. Bir de 24'lü gruplandıracakmışım. Benden gruplandır diyor. Ne yapmamı istiyor o zaman? Gruplandır diyorsa.
Çok haklısınız. Bölmemizi istiyor. Bir 18'li bir gruba ayıralım bakalım bunu. Kaç grup çıkacak? Şimdi nasıl 18'e böleceğiz? Hadi bakalım. <laughs> Bu kağıdı nasıl 18'e böleceğiz? Şuradan aşinasınız bence artık. Yani 18 çarpanlarına ayırmanız gerektiğinin farkındasınız. Ve nasıl çarpanlarını ayıracağız? 2 ve 3'lü çarpanlarını ayıracağız. Aslında asal çarpanlarını <laughs> ayıracağız. 2 üzeri 9 çarpı 3 üzeri 10'u 18'i 2 çarpı 9 olarak düşünün lütfen. 2 üzeri 1 çarpı 3'ün karesi olarak ayıralım. İkileri kendi aralarında, üçleri kendi aralarında, tabanları 2 olanları ve 3 olanları kendi aralarında bölelim. O zaman 2 üzeri 8 çarpı 3 üzeri 8, yani bakın üstler aynı oldu. 6 üzeri 8 adet grubumuz olmuş oldu bizim. Tamam. Devam ediyoruz. Diğer kağıdı da, yani diğer yarısını da 24'lü gruplandırmıştık. Şimdi de 2 üzeri 9 çarpı 3 üzeri 10'u 24'e böleceğiz. Yine şu an bu bölme işlemini yapabilmem için 24 ne 2 tabanında ne de 3 tabanında doğrudan yazılabilen bir tam sayı değil. Parçalara ayırarak 2 ve 3 tabanında yazabiliyorum. Çarpanlarını ayırarak yani. 24 8 çarpı 3'tür. 8 de 2'nin küpü çarpı 3 üzeri 1'e eşittir. Şimdi bakın bu bölmeyi yapacağız. Tabanlar aynıysa üstler çıkarılırdı. 2 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 9 adet de burada grup oldu. Bu yalnız çarpılamadı, böyle kaldı. Tamam. Yani sorunun daha bir yerini okuduk, bu kadar işlem yaptık. <laughs> Şimdi okumaya devam ediyoruz. Her 18'li kağıt grubu için, ki ben buldum 18'li kağıt grubunu, 6 zımba teli. Her 24'lü kağıt grubu için, ki buldum kaç grup olduğunu, 8 zımba teli kullanılarak bu kağıtlar birbirine tutturuluyor. Soruyu burada kestim. Şimdi benden bunu boşuna vermedi. Zımba tellerini, kaç tane zımba teli kullandığımı bulmamı istiyor. 6 üzeri 8 adet 18'li kağıt grubu vardı. O zaman kaç tane zımba teli kullandığımı bulabilmek için her grupta 6 zımba teli kullanıyorsa 6 üzeri 8 grupta kaç zımba teli kullanacaktır? Çarpacağız. 6 üzeri 9 zımba teli oldu. 18'li kağıt grubunda. 24'lü kağıt grubundaysa 8 zımba teli kullanılmış. Bu kadar benim 24'lü grubum vardı. Yani 2 üzeri 6 çarpı 3 üzeri 9 adet 24'lü grubum var. Ben 8 zımba teli kullanmışım her grupta. Bunu o zaman 8 ile çarpacağım. 8'i de 2'nin küpü olarak yazayım. Daha tatlı bir çarpma olsun. Tabanları aynı olan üslü ifadeler görüyoruz. O zaman burada çarpmayı yapalım. Üstleri toplayalım. 2 üzeri 9 çarpı 3 üzeri 9 oldu. Aşırı sevindik. Çünkü neden? Bu sefer de üstleri aynı geldi bu sayede. Üstleri aynıysa da tabanları çarpıyorduk. 6 üzeri 9 zımba teli oluştu burada da.
Tamam, okumaya devam ediyorum. Ne kadar zımba teli kullandığımı anladım. Bir kutudaki zımba teli sayısı 2 üzeri 10 olduğuna göre bu iş için kaç kutu gerekir diyor. Şimdi yapacağımız işlem çok artık sona geldi. Toplamda ne kadar zımba teli olduğunu bulacağız. Zımba teli bir kutuda 2 üzeri 10 ise kaç kutu olduğunu bulacağız. Şimdi bence öğrencilerimizin en çok takılacağı, akıllarında en çok böyle soru işareti olacağı yer şurası. Esra öğretmenim, ben 6 üzeri 9 ile 6 üzeri 9'u nasıl toplarım? Burada ilkokula gitmelerini istiyorum. 3 ile 3'ü nasıl topluyordunuz? Başka bir yöntem öğretmişti size öğretmeniniz kısa yoldan. Aynı tekrarlı toplamları 2 ile 3'ü çarparak da toplayabiliyordunuz. Mesela 5 tane 3'ü nasıl topluyordunuz? Direkt otomatik olarak 5 ile 3'ü çarpıyordunuz. Öyle değil mi? Ya ilkokulda öğrendiniz bunu. Peki o zaman aynı bakın öğrendiğinizi gelin buraya uygulayın. 6 üzeri 9 ile 6 üzeri 9'u nasıl toplayacaksınız? Tekrar toplama bu. Yani hani 6 üzeri 9'un da bir değeri var sonuçta. 2 ile 6 üzeri 9'u çarpabilirsiniz. Çünkü 2 tane 6 üzeri 9 zaten topluyorsunuz. 2 çarpı 6 üzeri 9 toplamda zımba telimiz var. Ve bir kutuda 2 üzeri 10 sa bu kadar zımba teli için kaç kutu gerektiğini bulacağız. Yani 2 çarpı 6 üzeri 9'u 2 üzeri 10'a böleceğiz. 2 üzeri 1 bölü 2 üzeri 9, 6 üzeri 9 bölü 2 üzeri 9 oldu. Üstler aynıysa tabanlar bölünecek. Yani yönetmenimizin şurada bakın hatırlattığı yer geldi. Üstler aynı olduğu için tabanları bölebildik. O zaman 3 üzeri 9 kutu zımba teli gerekti. Hangi seçeneğimiz 3 üzeri 9'a eşit oldu? A seçeneği 3 üzeri 9 değerine eşittir diyoruz. Çünkü 3'ün 3. kuvvetinin 3. kuvveti oldu. 3 üzeri 9'a eşit oldu. Yönetmenim zor bir soruydu.
Hocam zımba gibi bir soru oldu.
Zımba gibi bir soru oldu. Çok bizi yani çok aşamalı bir soru oldu ama bütün öğrendiklerimizi tekrar ettiren bir soru oldu. Umarım öğrencilerimiz tekrar ve tekrar bu soruyu izlerler. İzlemelerini çok tavsiye ederim. Çünkü birçok kavramı farklı bakış açısıyla kullandık. Gerçekten çok hoş bir soruydu.
Hocam hem tekrar tekrar izlesinler hem de bir tavsiyem var. Nilüfer'in Melankoli isimli bir şarkısı var. Melankoli. O şarkıyı dinlesinler.
Ben bilmiyorum yönetmenim.
Bilmiyor musunuz?
Yo, neden? Mesela niye onu şarkıyı önerdiniz?
O şarkıda şöyle bir soru var. O soruyu size yöneltmek istemiştim. Senle topla beni, çarp uzaklara, ekle sensizliği ne kaldı?
Ha. Matematiği felsefik açıdan hayatımıza mı uyarlayan bir soru <laughs> olmuş?
Evet. Senle topla beni, çarp uzaklara, ekle sensizliği, böl saatlere ne kaldı?
Bunu bir düşünelim yönetmenim. <laughs>
Hocam siz bunu düşünün. Bir sonraki dersimizde size sorayım bu sorunun cevabını.
Tamam yönetmenim.
Veda edelim mi artık arkadaşlarımıza?
<laughs> Veda edelim.
Evet, buyurun.
Evet sevgili öğrencilerim, bugünkü dersimizin sonuna geldik. Bugünkü dersimizde bir önceki derste öğrendiklerimizle ilgili soru çözümü yaptık. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.